Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. U N E C tarafından hazırlanan rapora göre, nükleer enerji, Paris Antlaşması ve iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin yerine getirilmesine yardımcı bir enerji kaynağı olacak. Küresel enerji sisteminin ve enerji yoğun endüstrilerin karbondan arındırılmasında nükleer enerjinin kullanılabileceği ifade edilen rapora göre, mevcut nükleer santrallerin uzun vadeli işletiminin güvence altına alınması gerekiyor. U N E C, küresel iklim değişikliği ile mücadele çerçevesinde bu enerji türü olmaksızın, küresel iklim hedeflerine ulaşılmasının mümkün olmadığını bildirdi. Rapora göre, düşük karbonlu bir enerji kaynağı olan nükleer enerji, iklim değişikliğine yol açan, fosil kaynaklı yakıtların kullanıldığı enerji kaynaklarına göre karbondioksit emisyonunu önlemede büyük rol oynuyor. Son elli yılda, yaklaşık iki yıllık toplam küresel enerji emisyonuna denk düşen yetmiş dört gigaton hacminde karbondioksit emisyonu nükleer enerji sayesinde önlendi. Hali hazırda U N E C bölgesinde yirmi ülkenin nükleer santral işlettiği, on beş ülkenin ise yapım veya geliştirme aşamasında olan yeni reaktörlere sahip olduğu belirtilen rapora göre, yedi ülke ilk kez nükleer enerji programı geliştirme sürecinde bulunuyor. Kanada, Çekya, Finlandiya, Fransa, Macaristan, Polonya, Romanya, Slovakya, Slovenya, Rusya Federasyonu, Ukrayna, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkeler, nükleer enerjinin gelecekte ulusal emisyonlarını azaltmada önemli bir rol oynayacağını ifade ediyor. Buna karşılık Almanya iki bin yirmi üçte, Belçika ise iki bin yirmi beşte nükleer enerjiyi aşamalı olarak devre dışı bırakacağını duyurdu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.